Evet arkadaşlar, bugün 9. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Peş peşe iki farklı yazılı çözeceğim arkadaşlar. Önce birinci yazılımıza başlayalım eğer hazırsanız. Şimdi birinci sorumuz 15 puan değerinde ve ne yapmış? Bize yukarıda bazı kelimeler vermiş ve doğru bir şekilde yerleştirmemizi istiyor aşağıya. Eski yazıları ve alfabeleri çözen bilim dalına verilen ismi soruyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Paleografi bizim doğru cevabımız olacak. Tarih boyunca kullanılan alfabeleri çözerek belgelerin okunmasını sağlamıştır. Bu yönüyle paleografi önemlidir. Hazreti Ömer döneminde oluşturulan dini takvimin adını soruyor. Bu takvimimizin adı da Hicri takvimdir arkadaşlar. Hicreti baz alan, başlangıç olarak kabul eden bir takvimdir. O zaman Hicri takvimi de eliyoruz. Günümüzde de kullanılan takvim sisteminin adını soruyor. Şu an hali hazırda da kullanıyoruz. İsmi de miladi takvim. Hazreti İsa'nın doğumunu baz alan bir takvimdir. O zaman miladi takvimi de eledik. Tarihi yapılar, anıtlar ve mezar taşları üzerindeki yazıları inceleyen bilim dalına biz buna da epigrafi ismini veriyoruz. Arkadaşlar epigrafi hem filoloji hem de paleografi bilim dalıyla ortak işbirliği halinde hareket eder. Son soruya baktığımızda Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından hazırlanan takvimin adını soruyor. Zaten bir tane kaldı. O da Celali takvimdir arkadaşlar. Celali takvim güneş yılını baz alan bir takvimdir. Ömer Hayyam başkanlığında bir heyet tarafından o dönemde hazırlanmıştır. Ömer Hayyam da önemlidir. İsmini unutmayalım. Böylece 15 puan değerindeki birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de 15 puan değerindeki ikinci soruyla devam edelim. Doğru yanlış sorusu vermiş bize. Kürk yolu Hindistan'dan başlayıp Kızıldeniz üzerinden Avrupa'ya uzanan bir deniz yoludur diyor. Evet arkadaşlar, eski önemli bir ticaret yoluydu. O zaman buna doğru diyebiliriz. İpek yoluyla karıştırmıyoruz. İpek yolu Çin'den başlıyordu. İşte Anadolu üzerinden Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya kadar uzanıyordu. Doğu Roma İmparatorluğu kavimler göçünden sonra ortaya çıkan bir Orta Çağ devletidir diyor. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Bakın kavimler göçüyle birlikte Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştı. Doğu ve Batı olmak üzere işte Doğu Roma İmparatorluğu da işte tam da bu dönemde ortaya çıkıyor. Üçüncü soruda Cengiz Yasası'nda Türk töresinden alınmış hükümlere de yer verilmiştir diyor. Evet arkadaşlar, Moğollar özellikle Türk kanunlarını, Türk kültürünü oldukça fazla kullanıyorlar. Buna da doğru diyebiliriz. Kervan yolları üzerindeki ribatlar güvenlik amacıyla inşa edilmiş karakol binalarıdır. Buralarda güvenlik içinde kullanılmış. O zaman buna da doğru diyebiliriz.
Feodalitenin görüldüğü Avrupa ülkelerinde toplumun en alt sınıfındakilerine burjuva adı verilir diyor. Yanlış arkadaşlar, burjuva coğrafi keşiflerden sonra ortaya çıkan zenginlerin oluşturmuş olduğu bir gruptu. O zaman buna da yanlış diyeceğiz. Böylece 15 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de 20 puan değerindeki üçüncü soruyla devam edelim. Yine bize kelimeler, kavramlar vermiş ve doğru olanları yerleştirmemizi istiyor. Mısır firavunları için yapılan anıtsal mezarlara verilen ismi soruyor. Ve biz bunlara piramit diyoruz. Keops piramidi de en meşhurlarından birisiydi mesela. O zaman piramidi eleyelim. Anadolu'da tarih devirlere girmesinde etkili olan uygarlığı soruyor. Bakın tarihi devirlere girmemizi sağlayan gelişme neydi? Yazıydı. O zaman yazıyı Anadolu'ya getiren uygarlığı soruyor. Kim getirdi? Asurlar getirdi. Eski Türklerde toplum hayatını düzenleyen sözlü hukuk kurallarına verilen ismi soruyor. Bakın sözlü hukuk kuralları dediğine göre biz buna ne diyeceğiz? Töre diyeceğiz arkadaşlar. Bakın sözlü olduğuna bakmayın. Kağan dahi, hükümdar dahi herkes bu kurallara uymak zorundaydı. Tarihteki ilk yazılı anlaşmanın adı, biz bu yazılı anlaşmaya Kadeş Antlaşması diyoruz. Kimler arasında yapılmıştı? Mısır ile Hititler arasında yapılmış tarihin ilk yazılı anlaşmasıydı. O zaman Kadeş'i de eliyoruz. Hitit uygarlığında kraldan sonra en yetkili kişi olan kraliçeye verilen isim. Arkadaşlar bu isme biz Tavananna diyoruz. Bakın kadınlara önem verildiğinin bir kanıtı olarak karşımıza çıkıyor. Böylelikle 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi de 50 puan değerindeki bir diğer sorumuza geçiyoruz. 10 tane test sorumuz var ve her sorumuz 5 puan değerinde. Birinci sorumuza bakalım. Tarih öncesi çağlar kabataş, yontma taş, cilali taş, bakır, tunç, demir çağı olarak isimlendirilmiş ve birbirinden ayrılmıştır diyor. Buna göre tarih öncesi çağların dönemlere ayrılmasında aşağıdakilerden hangisi belirleyici olmuştur? Arkadaşlar dikkat ettiyseniz o dönemde kullanılan eşyalar, araç, gereçler o döneme isim vermiş. Atıyorum demir kullanmışlar, demir çağı olmuş. Taş kullanmışlar, taş çağı denilmiş. O yüzden o dönemde insanların kullandığı araç gereçlerin özelliği döneme ismini vermiştir diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği. İkinci soruya baktığımızda ilk çağ uygarlıklarında şehir devletleri ve şehirlere nom, site ve polis isimleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki uygarlık ve şehir ismi eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor. Şimdi hemen bakalım. Mısır'da şehir devletlerine nom adı veriliyordu. O zaman eliyoruz, eliyoruz, eliyoruz ve cevabımız çıktı zaten. Yunanlarda polis, Mezopotamya'da da site adını veriyorduk. Böylelikle ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuzda konar göçer bir hayat süren Türklerin en önemli geçim kaynağı hayvancılıktı. Orta Asya'da yaşayan Türklerin hayat şartları düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor.
Şimdi bakalım ekonomik hayatta ticareti önemsedikleri. Arkadaşlar ticareti önemsese niye hayvancılıkla uğraşsınlar? O zaman yanlış. Bozkır kültürünün hakim olduğu. Bu doğru arkadaşlar. Bozkır kültürü hakim niye diyebiliyoruz? Çünkü adamlar hayvancılıkla uğraşıyorlar. Hayvanları nerede otlatacaklar? Geniş bozkırlarda otlatacaklar. O yüzden hem göçebe bir yaşam sürüyorlar hem de geniş bozkırlara ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Dördüncü soruya baktığımızda 12 hayvanlı Türk takvimi İslamiyet öncesi Türkler tarafından kullanılan güneş yılı esaslı bir takvimdir. Yıllar hayvan isimleriyle, aylar ise sayılarla gösterilmiştir. Bu takvim Türklerden başka Çinliler ve Tibetler tarafından da kullanılmıştır. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda Türkler astronomi bilimiyle ilgilenmiştir. Takvim yaptıklarına göre astronomi bilimi vardır arkadaşlar. O yüzden eliyoruz. B şıkkında güneş yılı esaslı takvim Türkler tarafından keşfedilmiştir diyor. Arkadaşlar bakın, güneş yılı esaslı bir takvim olabilir ama biz keşfettik diyebilir miyiz? Hayır. Böyle bir bilgiye zaten yer verilmemiştir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak. Beşinci soruya baktığımızda Asurlar ticaretle uğraşmış ve Mezopotamya medeniyetinin diğer ülkeler tarafından tanınmasını sağlamıştır. Asurların Anadolu kültürüne en büyük katkısı ne olmuştur? Bakın yazıyı kim bulmuştu arkadaşlar? Sümerler bulmuştu. Sümerlerden yazıyı kim öğrendi? Asurlar öğrendi. Anadolu nerede? Burada. Bakın Anadolu'da şu an yazı yok. Sümerlerden Asurlara, Asurlardan da bize geliyor. O zaman Anadolu'ya yazıyı getirmeleri Anadolu kültürü açısından en önemli adım olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız B seçeneği. Altıncı soruda tarihte bilinen ilk yazılı anayasayı soruyor. İlk yazılı anayasamızın adı Urukagina Kanunlarıydı. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacak. Yedinci sorumuzda Babil Kralı Nabukadnezar'ın sıla hasreti çeken karısı Semiramis için yaptırdığı dünyanın 7 harikasından biri kabul edilen eser hangisidir diyor. Çok önemli bir eserdir arkadaşlar. Babil'in asma bahçeleridir. 8. sorumuzda tarihsel olarak kültürel, etnik, ekonomik ve toplumsal açıdan çeşitlilik arz eden, farklı halkları bünyesinde toplayan büyük politik ve bölgesel gövdeye ne isim verilir diyor. Bakın bir sürü insan varmış. Bir sürü halkı bünyesinde bulunduruyorsa çok ulusludur. Yani biz buna imparatorluk adını veriyoruz. Cevabımız B seçeneği. 9. soruya geldik. Roma'da patriciler ile plebler arasında uzun süren mücadelelerin yaşanması hukuki düzenlemeler yapılmasını zorunlu kılmış. Bu düzenlemelerle pleblerde memur ve asker olma hakkı tanınmıştır. Birçok devlete örnek olan bu hukuki düzenlemeler aşağıdakilerden hangisinde yer verilmiştir? Arkadaşlar bu hukuki düzenlemeler sonucunda 12 levha kanunları oluşturulmuştu. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak.
Son soruya geldiğimizde Mısır'da yapı malzemesi olarak taş, Mezopotamya'da ise kerpiç. Bakın burada taş kullanılmış, burada kerpiç ve tuğla kullanılmış. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olması beklenir diyor. Şimdi Mısır'ın mimari eserlerinin daha kalıcı olması. Bu doğrudur arkadaşlar. Neden? Mısır'daki malzemeler taş. Taş olduğu için uzun yıllar kalabiliyor. Ama Mezopotamya'ya bakıyorsunuz, kerpiç ve tuğla. Bir yağmur bir selde yok olup gider. Ama taş olduğu zaman Mısır mimari eserleri daha kalıcı olur. Mesela firavunlara yapılan piramitleri hatırlayın arkadaşlar. Binlerce yıl geçmesine rağmen hala var. Ama Sümerlere bakıyorsunuz, Mezopotamya uygarlıklarına pek bir şey kalmamış. Evet arkadaşlar, böylece ilk yazılımızı tamamlamış olduk. Ama bir yere ayrılmıyorsunuz. Sizin için bir tane daha yazılı hazırladım. Hazırsanız devam edelim. Birinci sorumuz 20 puan değerindeki doğru yanlış sorusu. Hemen başlayalım. Tarihi çağlar yazının icadıyla başlamıştır. Doğru bilgidir. Tarihi çağlar Sümerlerin yazıyı icat etmesiyle birlikte başlar. Yazının icadından önceki döneme tarih öncesi devirler, yazının icadı ile birlikte başlayan döneme ise tarihi çağlar, tarihi devirler ismi verilir. O halde birincisine doğru yazıyoruz. İkincisinde ise diyor ki başlangıcı Hazreti İsa'nın doğumundan bir hafta sonra olan takvim miladi takvimdir. Bu da doğru bir bilgidir. Çünkü miladi takvim Hazreti İsa'nın doğumunu esas alır. O yüzden milattan önce, milattan sonra, İsa'dan önce, İsa'dan sonra gibi tabirler bu takvimde kullanılır. Şu an kullandığımız takvimde miladi takvimdir. Bunu da unutmuyoruz. O halde doğru yazıyoruz. Üçüncüsünde ise Moğollar ve Türkler ordularında atlı okçular kullanmışlardır. Bu da doğru bir bilgidir. Tarihte ilk defa atı evcilleştiren millet Türklerdir. Hem Türkler hem de Moğollar savaşlarda atları kullanacaklar. Atlı okçu birliklerle birlikte ordularını güçlendirecekler. O yüzden doğru bir bilgidir. Dördüncüsünde ise Cengiz yasaları millet egemenliğini esas alarak hazırlanmıştır diyor. Cengiz yasalarında millet egemenliği yoktu. O yüzden yanlış bir bilgidir. Yanlış yazıyoruz. Zaten monarşiyle yönetilen devletlerde, ülkelerde millet egemenliğinin olmasını bekleyemeyiz. Moğollar da zaten Cengiz Han tarafından yönetiliyordu. Tek bir kişinin egemen olduğu bir sistem vardı. Ve Cengiz yasalarında da millet egemenliği kesinlikle, kesinlikle yoktu. Sonuncusuna bakalım. Orta Çağ'da Roma'da sınıflar arasında eşitsizlik vardır. Bu da doğru bir bilgidir. Roma'da eşitsizlik vardı. Toplum tabakalara ayrılmıştı. O yüzden eşitsizliğin olduğundan ötürü doğru bilgi olduğunu söyleyebiliriz. Böylece 20 puan değerindeki birinci soruyu tamamlamış olduk.
Şimdi de 20 puan değerindeki ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda boşluk doldurmacadan oluşuyor. Yukarıdaki tabloda bize bazı kavramlar vermiş ve bunları bize uygun boşluklara yerleştirmemizi istiyor. Hemen başlayalım. Birincisinde diyor ki parayı bulan uygarlık hangisidir? Hatırlıyorsanız para Lidyalılar tarafından bulunmuştu ve Lidyalılar takas usulüne son vermişti. O yüzden Lidyalıları eleyelim, yazalım. İkinci soruda ise ilk yazılı kanunları yapan uygarlığın adını soruyor. Bakın arkadaşlar, ilk yazılı kanunları yapan uygarlık Sümerlerdi. Zaten Sümerler yazıyı bulan ilk uygarlıktır. Dolayısıyla yazıyı bulduklarına göre ilk yazılı kanunları da Sümerlerin yapması kadar doğal bir şey yoktur. Yazalım. Üçüncü soruda ise Batı Anadolu'da şehir devletleri halinde yaşayan uygarlığın adını soruyor. Bakın arkadaşlar, Batı Anadolu dediği yer Ege kıyıları. Ege kıyılarında o dönemde şehir devletleri halinde yaşayan uygarlık İyonlardı. İyonlar Efes, Milet, Foça gibi şehir devletleri kurmuşlardı. Site devletleri de deniliyordu bunlara ve bu şekilde yaşamışlardı. O yüzden doğru cevabımız İyonlar. Dördüncü soruda ise hieroglif yazıyı geliştiren uygarlığın adını soruyor. Bakın arkadaşlar, hieroglif yazı dediği resim yazısıdır. Resim yazısını tarihte Mısırlar bulmuştur. O yüzden Mısırları da eliyoruz. Yazıyı Sümerler buluyor ancak onların bulduğu yazı çivi yazısı. Ardından bu yazıyı Mısırlar geliştiriyor. Yani hieroglif yazıyı geliştirecekler. Mağaralara, duvarlara, kil tabletlere resimler çizecekler, semboller yapacaklar. Böylece hieroglif yazıyı ortaya çıkaracaklar. Sonuncusunda ise anal adı verilen yıllıkları hazırlayan uygarlığın adını soruyor. Bakın tarihte ilk defa anal adı verilen yıllıkları hazırlayan devlet, uygarlık Hititlerdi. Tanrılarına hesap vermek amacıyla bu yıllıkları oluştururlardı. Hatta Hititlerin oluşturmuş olduğu bu yıllıklar tarih yazıcılığının başlamasında önemli bir rol oynamıştır. O yüzden Hititleri de yazabiliriz. Arkadaşlar Hititler çok önemli, o yüzden unutmuyoruz. Pankuş adı verilen meclisleri de vardı bunların. Tarih yazıcılığını başlatan devlet de Hititlerdi, o yüzden unutmuyoruz. Böylece 20 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi de 20 puan değerindeki üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda eşleştirme soruları. Sol tarafta bazı bilgiler vermiş ve bu bilgileri sağ taraftaki doğru olanlardan eşleştirmemizi istiyor. Hemen başlayalım. Birincisinde diyor ki çeşitli devletleri egemenliği altında toplayan devlet biçimi diyor. Bakın birçok devleti, birçok milleti kendi içerisinde barındırıyorsa biz buna imparatorluk deriz. O yüzden imparatorluğun karşısına 1 yazıyoruz. İkincisinde ise Sümerlerden öğrendikleri yazıyı Anadolu'ya getiren uygarlığın adını soruyor.
Arkadaşlar Sümerler yazıyı bulacak. Ancak Anadolu'ya getiren uygarlık ise Asurlar olacak. Asurlar Anadolu ile sürekli ticaret yapıyordu. Geçimini ticaret ile sağladığı için Anadolu'ya geldiğinde de Sümerlerden öğrendikleri yazıyı bize öğreteceklerdi. Yani Anadolu uygarlıklarına öğreteceklerdi. Böylece Asurlar Anadolu'da tarihi devirlerin başlamasında rol oynayan uygarlık olacak. Üçüncüsünde ise yazının icadından önce insanların yaşam tarzını soruyor. Bakın yazıdan önce insanlar daha çok göçebe olarak yaşam sürüyorlardı. Yani konar göçer olarak yaşıyorlardı. O yüzden 3 yazıyoruz. Ancak ilerleyen dönemlerde insanların tarım yapmayı öğrenmeleriyle birlikte artık yerleşik hayata geçmeye başlayacaklar ve şehirler kurarak bu şehirlerde yaşamlarını sürdürecekler. Dördüncü soruda ise ilk tarımsal faaliyetlerin yapıldığı yeri söylüyor. En eski yerleşim yerlerinden birisi Anadolu olduğuna göre bu yerleşim yerinin Anadolu ya da Mezopotamya'da olması gerekiyordu. Ve ilk tarımsal faaliyetin yapıldığı yerde Anadolu'da Çayönü Höyüğü'dür. O yüzden onun karşısına da 4 yazıyoruz. Sonuncusunu okuyalım. İnsan ve doğanın karşılıklı etkileşimini inceleyen bilim dalının soru. Yani tarihe yardımcı bilim dalı var. Bunun da cevabı haliyle coğrafya olacak. Coğrafya insan ve doğanın karşılıklı etkileşimini inceler. Evet arkadaşlar, böylece 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, şimdi de 40 puan değerindeki test sorularına geçtik. 8 tane test sorumuz var. Birinci soruyla başlayalım. Tarih, insan topluluklarının geçmişteki tüm faaliyetlerine, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayandırarak ve objektif olarak inceleyen sosyal bir bilimdir. Bize tarihin tanımını vermiş. Bu tanıma dayanarak tarih bilimi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım. Geçmişi belgelere dayandırarak açıklar. Doğru bir bilgidir. Bakın belgelere dayandırarak diyor. O yüzden A'yı eliyoruz. B şıkkına baktığımızda olayları tarafsız olarak inceleyen bir bilim dalıdır diyor. Bakın objektif demek zaten tarafsız demektir. O yüzden B şıkkını da eliyoruz. C şıkkına baktığımızda ise geçmişte meydana gelen olaylar arasındaki etkileşimi inceler diyor. Bakın geçmişteki olayları incelediğini zaten yukarıda söylüyor. O yüzden C şıkkını da eledik. D şıkkında ise insan davranışlarındaki değişimleri inceler diyor. Bakın bu tarihin işi değildir. İnsan davranışlarını inceleyen bilim dalı psikolojidir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak. İkinci soruda ise tarihi süreç içerisinde kısa zaman diliminde meydana gelen gelişmelere olay, uzun süreli olarak ortaya çıkan gelişmelere ise olgu denilirmiş. Yani bize olay ve olgunun tanımlarını vermiş. Kısa süre içerisinde meydana geliyorsa, başlangıcı ve sonu belli ise ona olay deniliyor. Ama uzun bir süreç içerisinde başlıyorsa, başı ve sonu belli değilse ona da olgu deniliyormuş.
Bu tanıma dayanarak hangileri olguya örnek olarak gösterilebilir? Olguyu soruyor. Yani başı ve sonu belli olmayacak. Uzun bir süreç içerisinde gerçekleşmesi gerekiyor. Bakalım Anadolu'nun Türkleşmesi. Bakın arkadaşlar, Anadolu'nun Türkleşmesi öyle hani bir günde, iki günde, bir yılda gerçekleşen bir olay değildir. Uzun bir süreç içerisinde gerçekleştiği için, başı ve sonu belli olmadığı için biri almamız gerekiyor. İkinciye bakalım. Başkomutanlık Meydan Savaşı. Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın başlangıcı ve bitişi bellidir ve kısa süre içerisinde gerçekleşmiştir. O yüzden olgu değil, olaydır. Bunu almıyoruz. Üçüncüsüne bakıyoruz. Orta Doğu'da demokrasinin yayılması. Orta Doğu'da demokrasinin yayılması da uzun bir süreç içerisinde gerçekleştiği için onu da olgu için alabiliriz. O halde doğru cevabımız 1 ve 3, yani D seçeneği. Üçüncü soruda ise tarih biliminde araştırmayı ve öğrenmeyi kolaylaştırmak için olaylar zamana, mekana, konusuna göre sınıflandırılmıştır. Aşağıdakilerden hangisinde mekana göre sınıflandırma yapılmamıştır? Yani bize mekana göre sınıflandırma yapılmayanı soruyor. Hemen bakalım. Türkiye tarihi. Türkiye tarihi dediğine göre Türklerin yaşadığı yerden bahsediyor. O yüzden bunu eliyoruz. Mekana göre yapılmış. Orta Asya denildiği yer, Orta Asya zaten Anadolu'nun hemen doğusunda kalan yerdir. Orası da mekana göre yapılmış. Onu da eliyoruz. Ama C şıkkına baktığımızda Orta Çağ tarihi dediği belli bir döneme verilen isimdir. Zamana göre yapılmış bir şeydir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Bakın Mezopotamya iki nehir arasıydı. Orası da mekana göre. Avrupa tarihi Avrupa haritasında gerçekleşiyor. O da mekana göre. Yalnızca Orta Çağ tarihi zamana göre yapılmıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Dördüncü soruda ise tarih biliminin deney ve gözlem metodunu kullanamamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın fen bilgisi için birçok ders için deney ve gözlem yapabiliriz. Ama tarih için deney ve gözlem yapamıyoruz. Çünkü tarih geçmişte yaşanmıştır ve geçmişte yaşanan olayları tekrarlayamayız. Aynısını bir daha oynatamayız. O yüzden doğru cevabımız geçmişte yaşanmış olayların tekrarlanamaması. Yani İstanbul'un fethini deneyini yapabilir miyiz? Gözlemini yapabilir miyiz? Aynı savaşı bir daha gündeme getirebilir miyiz? Tabii ki aynı savaş bir daha yaşanmayacağı için doğru cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruda ise İstanbul çeşmeleri ile ilgili araştırma yapan bir tarihçi bazı çeşmelerin toprak altında kaldığını, bazı çeşmelerin kitabelerin okunamaz olduğunu, bazılarında yanlarında eski paraların çıktığını görmüştür. Buna göre bu tarihçi araştırmasında aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinden yararlanmamıştır? Bakın çeşmenin üzerinde yazılar varmış, o zaman yazı biliminden yararlanıyor. Para vermiş, para biliminden yararlanıyor. O halde yararlanmadığını bulalım. Şimdi bakın arkadaşlar, epigrafi, arkeoloji, paleografi ve numizmatik bunlardan yararlanılmıştır. Numizmatik para birimi. Paleografi aynı şekilde o yazı bilimleri, epigrafya, kitabeleri inceliyor.
Arkeolojide eski kalıntıları inceliyor ama antropolojiye baktığımızda insan ırkını inceliyor. Çeşme ile insan ırkının herhangi bir bağlantısı olmadığı için doğru cevabımız E seçeneği olacak. 6. soruda ise milattan önce 3200'de Sümerler tarafından yazının bulunmasıyla birlikte başlayan döneme tarihi devirler denir. Bundan önceki dönemse tarih öncesi devirler olarak adlandırılır. Bir önceki sayfada da zaten bahsetmiştik. Buna göre tarihin tarih öncesi ve tarihi devirler olarak ikiye ayrılmasının aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Bakın zaten devirlere ayrılmasının sebebinin yazı olduğunu bize söylemiş. O halde doğru cevabımız yazının bulunması olacak. Yazının icadıyla birlikte tarihi devirler başlamıştır. Öncesine tarih öncesi, sonrasını ise tarihi devirler adı veriliyor. 7. soruda ise Frigyalılar ile ilgili bize bazı bilgiler vermiş ve bu durumlardan hangileri başlıca geçim kaynaklarının tarım ve hayvancılık olduğuna kanıt olarak gösterilebilir diyor. Hemen bakalım. Birincisinde diyor ki taşları ve kayaları ustaca işlemeleri. Taşları işlemesi, ustacı olmaları onların tarım ya da hayvancılık ile uğraştığına kanıt değildir. O yüzden 1'i eliyoruz. 2'ye baktığımızda öküz kesme ve saban kırmanın cezasının ölüm olması tarıma önem verdiklerini gösterir. Tarıma önem veriyorlarsa demek ki tarım ile uğraşıyorlardır. O yüzden 3'ü 2'ye alıyoruz, düzeltiyorum. Üçüncüsünde ise keçi kılından dokunan ve tapates adı verilen halı ve kilimleri önemli gelir kaynağı olmaları. Bakın keçi kılından dokumacılık yapıyorlarsa demek ki keçiyi besliyorlar, hayvancılık yapıyorlar. O yüzden 3'ü alıyoruz. Cevabımız da E seçeneği 2 ve 3 olacak. 8. ve son sorumuza baktığımızda ise tarihin ilk yazılı anlaşmasını yapan Hititler bu anlaşmayı hangi devlette imzalamıştır? Bakın arkadaşlar, tarihteki ilk bu yazılı anlaşmayı Hititler Mısır ile yapmıştır. Çok uzun yıllar boyunca savaşacaklar ve en sonunda oturup yazılı bir anlaşma yaparak savaşa son verecekler. Evet arkadaşlar, böylece yazılı çalışmamızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni videolardan haberdar olabilmek amacıyla abone olmayı unutmayın. Yazılı hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmına atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.